Golün sahibi Pelkas bizlerle birlikte.
So you got the play to the team. Your goal, congratulations.
Tebrik edelim. Maçla ilgili tabii değerlendirmelerle başlayacağız ama sonrasında gol pozisyonunu kendisinden dinleyebilir miyiz?
What can you say about your opinion? And then I will also listen to your goal position.
Top ayağına geldikten sonrasını bizimle paylaşır mı?
After you took the ball, can you also share this?
Yes, it was a very tough game. Uh, we play, but we play very good from the first half. In the second half, for the first twenty minutes, fifteen minutes, we didn't start good like us, like in the first half. But uh, I think we will deserve to, to win. Uh, yes, I'm very happy for my goal. I try to help my team as best I can. And uh, yes, we must continue like this because we was in one not good situation. And now, if we want to, to be happy for this win, we must win in the Thursday also.
Evet, bizim açımızdan zor bir maçtı ama iyi oynadığımızı düşünüyorum takım olarak. Özellikle ilk yarı iyi bir performans ortaya koyduk. İkinci yarının da ilk yirmi dakikasında e, göstermiş olduğumuz bir performans var, vardı. Biz maçı hak ettiğimizi düşünüyorum. Bugün aldığımız galibiyette ve gol attığım için de aynı şekilde çok mutluyum. Takıma yardım ettiğim için çok mutluyum. Bizim bu şekilde devam etmek istiyoruz. Biz bu şekilde devam etmek istiyoruz. Eğer mutlu olmak istiyorsak bu performansa devam edip Perşembe günü de e, yine galibiyetle yolumuza devam etmeliyiz.
Deplasmanda yine golünü kaydetti.
So you scored your goal again at the away.
Bu sezon özellikle deplasmanda çok çok iyi bir performans sergiliyor.
Especially this season, you are showing a good performance at the away.
Bununla ilgili neler söyler?
What can you say about this?
Sonrasında da şampiyonluk yarışı adına çok kritik bir üç puan.
And for the championship competition, it was a very critical three points.
Belki de eklemek istediği bir şeyler vardır.
You also want to add something to this.
Yes, for my opinion, uh, we don't need to think about the future, about the next, uh, about the May who take the title. Of course, it's our target, but we have to look each game, game by game. Uh, we have to work more. We have to improve a lot of things. Uh, like I said before, I try for, uh, for the best for my team. Today also, I'm very, very happy for all my teammates. I congrats them because, uh, we really fight. We really show at the pitch that we want to win. And, uh, we must continue like this. Fight, work, and, uh, head down and look in front.
Evet, e, öncelikle çok fazla açıkçası şu anda geleceği düşünmememiz gerekiyor. Bizim daha çok hedefe giden yolda tabii ki bir hedefimiz var ama oyun oyun maç maç bakmamız gerekiyor buna ve daha çok çalışmamız, geliştirmemiz gereken noktalara da odaklanmamız gerekiyor ve ben de kendi açımdan takım için en iyisini sergilemeye çalışıyorum bu noktada. Takım arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Onlar da mutlular. Onları da tebrik ediyorum aynı şekilde. Biz çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Kendimizi daha çok geliştirmeliyiz.
Çok teşekkür ederim. Tebrik edelim.
Thank you.